Dostlarım herkese selam. Coincim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Terra kurucu CEO'su Do Kwon'un bugün yargılandığı bilgisi geldi. Biraz geç geldi açıkçası ama şimdi sizlere tüm detaylarıyla bu duruşmada, yargıda, ABD'deki yargılanma sürecinde neler konuşuldu, Do Kwon ne açıklamalarda bulundu? Bakın oldukça önemli açıklamalarda bulundu ve bu duruşmanın ikinci yarısı ne zaman yapılacak? Bunları sizlere aktaracağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizler de oldukça heyecanlıyız açıkçası. Bu duruşma bizleri çok çok heyecanlandırdı. Fiyat bandına etki etmesini beklediğim bir videodur. Aslında bir haberdir, kritik bir haberdir. Mutlaka takipte kalın bu tarz son dakika detaylarını kaçırmamak adına. Ufak da bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı AD Panel Coin ön satış lansmanı gerçekleştiriyor. Şu anda bir tane ADP Coin'in fiyatı 0.01 dolar arkadaşlar. 7 gün sonra fiyat yükselecek. Stage 6'dan 7'ye geçecek. Bizler de 2 milyon adet topladık. Listelendiğinde satmayı hedefliyoruz. Linkler, referans linkimiz, ödüllü referans linkimiz açıklamalar ve yorumlarda sizleri bekliyor. Kaydı olarak inceleyebilirsiniz. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Do Kwon ile ilgili son dakika detayları gelmeye devam ediyor. Terraform Labs kurucu ortağı Do Kwon, Manhattan'daki duruşmada ABD'deki dolandırıcılık suçlamalarını kabul etmedi arkadaşlar. Aynı keza yine şunları da ekledi. Do Kwon, Terra ekosisteminin çöküşüyle bağlantılı olarak menkul kıymetler dolandırıcılığı, banka dolandırıcılığı, kara para aklama ve emtai dolandırıcılığı dahil olmak üzere 9 suçlamaya karşı karşıya. 9 tane suçlama var şu anda Do Kwon'un üzerinde arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunu da şu şekilde haberini okuyalım. Terraform kurucu ortağa yönelik iddianamesinde sanık kripto para satın alımlarında dolandırmak için planlar düzenlediği ifadesi yer almış. Terraform Labs kurucu ortağı Do Kwon 2 Ocak 2025 yani bugün 8.30-9 civarı hakim karşısına çıktı ve bugün arkadaşlar Do Kwon suçsuz olduğunu tekrardan dile getirdi. ABD'ye iade edilmesinden bu yana görülen ilk yasal duruşma olduğunu da söyleyelim. Duruşmada suçlamaları reddetti. Bizzat kendisi çıktı çünkü duruşmaya. Sıkıntılı kripto para kurucusu Perşembe öğleden sonra Manhattan'da New York Güney Bölgesi ABD Sulh Hakim Robert Leuenberger'ın huzuruna çıkacak, savunmasını sundu ve kefalet olmaksızın tutuklu kalmayı kabul etmiş. Yani kefalet olmaksızın diyor tutuklu kalmayı kabul ediyorum diyor. Suçsuzum diyor. Suçsuz olduğum bir şeyin kefaletini ödemem diyor kısacası. Eski teknoloji yöneticisi Terra ekosistemi çöküşünden rolü nedeniyle menkul kıymetler dolandırıcılığı, elektronik dolandırıcılık, kara para aklama suçları gibi 9 ayrı suçtan yargılanıyor. Savunma ve savcılığın delilleri paylaşması ve davaya ilişkin talepleri tartışmak için 8 Ocak 2024'te bir duruşma daha yapılacak. 2025'te 8 Ocak 2025'te bir duruşma daha yapılması planlanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani yaklaşık olarak 6 gün sonra Daha detaylı kapsamlı hem Do Kwon'un avukatları delilleri, dava delillerini takip edip sunacak. Savcı ve savunmacılar ve savcılar da delilleri paylaşması için bu tarihe kadar tüm delilleri toplayacak arkadaşlar. Şu şekilde zaten sizlere de aktaralım görseli. Şöyle PDF şeklinde arkadaşlar, şunu kapatalım. Coin Telegraph'ın haberi. Burada şunu anlıyoruz ki net bir şekilde Do Kwon suçsuz olduğunu bir kez daha dile getiriyor. ABD tarafında bakın önemli olan husus burada şudur aslında. Çok hızlı gerçekleşmesi. Henüz bakın Do Kwon'un ABD iadesi gerçekleşti haberinin üzerinden 2-2,5 gün geçti. Ve ne hikmetse bugün doğrudan duruşmaya çıkarıldı arkadaşlar. İşte bahsetmiş olduğumuz olay buydu tam olarak. Sürecin ABD'de daha hızlı olacağını düşünüyoruz ve bu hızlılığın fiyatlara da daha hızlı bir şekilde etki etmesini düşünüyoruz. Yani Do Kwon 8 Ocak'taki duruşmada muhtemel olarak ya suçlu bulunacak ya suçsuz bulunacak. Ben 8 Ocak'a kadar ben de takipte olacağım. Detayları sizlere aktaracağım YouTube ve Telegram'dan, Twitter'dan. Ama önemli olan burada sürecin çok hızlı halledilecek olması. Muhtemelen en son çare kefaletle serbest kalacak diye düşünüyoruz. Pozitifiz, heyecanlıyız. 8 Ocak'a kadar Lunc cephesinden gelen tüm detayları, Terra Luna Lunc'ta gelen detayları sizlere aktaracağız. Şu anlık bu kadar. Bugün bir mahkemeye çıktı. Çok hızlı bir şekilde gerçekleşti bu mahkeme süreci. 8 Ocak'ta bir daha çıkacak ve adam diyor ki kefaletle de olsa diyor ben diyor ödemeyeceğim diyor. Suçsuzum diyor. Suçsuzluğunu ispat etmeye de çalışıyor arkadaşlar açıkçası, bilginiz olsun. Aktaracağız. Tüm detayları aktaracağız. Abone olmayı mutlaka unutmayın. Takipte kalın. Ayrıca aşağıdaki linklerden de AD Panel Coin'i inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ön satış projesi. Kendinize iyi bakın. Takipteyiz. Do Kwon sürecini mutlaka sizlere aktaracağız.